Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun ve hayırlara vesile olsun. Evet, az önce gördüğünüz gibi çiftetelli Ankara misket oyun havalarından birkaç figür yaptım sizlere. Düğününüze az kaldıysa, yakın tarihte evleniyorsanız veya başkasının düğününe gittiğiniz zaman oynamayı bilmiyorsanız biz bunları tam 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğretiyoruz. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım, gerçekten yapabilir miyim falan diye düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Bu tarz psikolojik düşüncelerden lütfen kurtulalım artık. Her zaman pozitif düşünelim. Herkes oynayabilir. Düz yolda kim adım atabiliyorsa o insan, herkes oynayabilir. Öyle bir şey yok. Ben oynayamam hocam, çok utangacım. Merak etmeyin, biz sizin o utangaçlığınızı dans okulunda açıyoruz zaten. Özgüven çok önemli. Düğüne gittiğiniz zaman oynamayı bilmiyorsanız, kendi düğününüzse olduğunuz yerden alkış yapıyorsanız, eğer özgüveniniz yoksa, çıkıp sahnede böyle komik komik hareketler yapıyorsanız bu olmaz tabii ki. Kendi düğününüzde güzelce oynamak istiyorsanız özel dans dersi almanız kesinlikle şart ve garanti. Eğitim olmadan hiçbir şey olmuyor maalesef. Biz bunları hiç bu zamana kadar oynamamış olabilirsiniz. Tam 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğretiyoruz. Neler öğretiyoruz onları da bir açıklayayım. Biliyorsunuz düğünlerimizin vazgeçilmezi halaylar. 3 ayak halay nasıl başlar? İşte sağ ayağınızı atarken elinizi kaldırın, sol ayağınızı yanınıza kapatıyorsunuz. Tekrar sağ ayağınızı atıyorsunuz. Parmak ucu veya topuk şeklinde vuruyorsunuz gibi anlatıyoruz derslerde. 3 ayak halay öğretiyoruz. 3 ayak halaydan sonra biliyorsunuz ki düğünlerde genel olaraktan kasap halayı çekilir. Eller omuza alınır. Müzik başlar. Müzik başladığı zaman gidiyorsunuz. İşte 1, 2, 3, sol vur, sağ vur. Tekrar yürümeye devam et şeklinde bunları sayıyla biz anlatıyoruz. Sayıyla anlattığımız zaman hemen akabinde pratik yapıyoruz. Yani bunları damat halayı, kasap halayı, erik dalı, Ankara misket oyun havalarını, çiftetelli oyun havalarını tam 2 derste öğretmiş oluyoruz. Bunun yanında ne öğretiyoruz peki biliyor musunuz? İlk geldiğiniz zaman düğün giriş dansınızı öğretiyoruz. Ya hocam hepsini nasıl 4 saate sığdırıyorsunuz falan. Arkadaşlar herkesin bir tekniği vardır. Herkesin bir öğretme tekniği vardır.
Her insan, her dans hocası kendini farklı farklı yetiştirmiştir. Kimi 10 derste öğretir, kimi 20 derste öğretir, kimi 5 derste öğretir, kimi 4 derste öğretir, kimi 3 derste öğretir. Biz 2 derste 4 saatte öğretiyoruz. İçiniz rahat olsun. Ben bu zamana kadar oynamadım hocam, yapabilir miyim gerçekten falan diye düşünüyorsanız yaparsınız tabii ki. Kardeşim siz niye yapmayacaksınız? Hanımefendi siz niye yapmayacaksınız? Bunları öğrenebilirsiniz. Özel derste zaten bizzat ilgileniyorum. Ben kendim ilgileniyorum. Asistanım da ilgileniyor. Rahat bir şekilde de öğrenmiş olursunuz. Her düğüne gittiğiniz zaman artık bir kere ehliyet gibi düşünün bunu. Her düğünde oynarsınız. Bir kere alıyorsunuz ehliyeti ve sürekli kullanıyorsunuz arabayı, motosikleti falan. Bu şekilde düşünelim. İçiniz rahat olsun. Garantili bir şekilde düğün dans derslerini aldığınız zaman, her düğüne gittiğiniz zaman öğrenirsiniz. Eşinizle vals mi yapmak istiyorsunuz? Eşinizle vals yapabilirsiniz. Rahat bir şekilde düğün giriş dansınızı da yapabilirsiniz. Bunları öğrenebilirsiniz. Ben bu zamana kadar yapamadım, hiç bilmiyorum hocam, hep çalıştım, yapabilir miyim, İçimde bir şüphe var diye düşünüyorsanız bu şüpheleri artık kafamızdan kaldıralım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkesin tekrardan Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, dansla kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, güle güle. Merhabalar, Türkiye'nin en iyi düğün dans dersleri veren Dans Akademisi'ne hoş geldiniz. Dans Akademimize girdiğimiz zaman görüyorsunuz üst katta villa tarzı bir yerimiz var, çardağımız var. Bahçemiz çok güzel. İleri doğru gidiyoruz. Okulun içine doğru gireceğiz şu anda. Bir tane öğrenci dans dersinden çıkmış. Dersi memnun kaldınız mı?
Süperdi. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok faydasını gördüm.
Sağ olun. Evet. Bahçemizde portakal ağaçları mevcut. Dut ağacı var, erik ağacı var. Şu an dans akademinin içine doğru giriyoruz. Kapımızda bizi zeytin karşılıyor. Zeytin buranın en güzel.
Yılmaz, kapıyı açar mısın ya? Kapı kapı.
Evet, kapımızı açıyoruz. İçeri doğru giriyoruz. Salonumuza geldik. Ve burası dans okulumuz. Gördüğünüz gibi şeffaf, havalandırmalı ve burada görüyorsunuz televizyonumuz, video çekimlerimiz oluyor. Evet, hemen şurada piyanomuz var. Evet, böyle bir durum. Şu an dersimiz yeni bitmiş durumda. Evet.